Yusuf Emre ne yapıyorsun babacığım?
Legolarla oynuyor.
Legolarla oyun mu yapıyoruz şimdi?
Ben oynatmayacağım seni dedim.
Evet.
Oynamıyor da.
Evet. Emre nasıl Lego yapıyorsun?
Tabanca yapıyorum.
Tabanca mı yapıyorsun bu şimdi Legolardan?
Kendime yapıyorum tabanca.
Kendine mi tabanca yapıyorsun?
Hı hı.
Senin ama bir sürü tabancan var.
İşte yapıyorum.
Bir tane daha mı yapacaksın? Hadi yap bakalım, görelim nasıl bir tabanca olacak. Tarif eder misin yaparken?
Aha. Ne tabanca yapıyor. Gördün mü?
Gördüm. Bakayım. Çok güzel bir tabanca oldu.
Ama üstüne ne koymak bir de?
Üstüne ne koyacaksın? Hı?
Böyle böyle düğme, böyle düğmeli oldu silahlar.
Düğmeli bir silah oldu o. Allah Allah.
Düğme yok ki.
Düğmesi nerede peki silahın?
Böyle düğmelerle olur. Böyle düğme takarız. Şimdi tak tak yaparız. Ama düğme yok.
Altını yapmamız lazım ama silahın. Şöyle altını da tam düğmesiz olsun.
Ama düğme yok.
Düğmesiz silah olmaz mı?
Ne?
Düğmesiz tabanca olsun. Olmaz mı?
Olmaz.
Olur. Altına o zaman koy bir iki tane ufaklardan. Şu ufaklardan şöyle.
Hangi?
Şunlardan böyle.
Olur.
Olur mu? Koy böyle bir iki tane. Tutmaya sapı olsun, kabza olsun o.
Aha silahım olmuyor.
Oluyor mu?
Silahım olmadı.
Olmadı mı? O ne? Üstündeki
Silah. Silah yapıyorum.
silah yapıyorsun. Araba yapsaydık silah yerine.
Olmaz. Olmaz.
Olmaz mı?
Bak ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Silah.
Silah.
Gördün mü?
Gördüm.
Ne yapıyor?
Silah. Sen okula götürüyor musun oyuncaklarını?
Hı hı.
Götürdün mü bugün?
Baba bak bir gün o oyuncağımı götürdüm okula.
Efendim? Öyle mi?
Hı?
Tamam, bitti mi şimdi silah?
Bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Birazdan.
Birazdan bitecek. Onu da takınca
Bitmiyor.
ne zaman bitiyor?
Birazdan.
Çok parçalı oldu o ama ya. Hı? Parçalı çok mu oldu dersin?
Ne yapıyor?
Bitti mi?
Bitmedi.
Apartman gibi bir şey oldu sanırım.
Hı?
Apartman oldu o.
Apartman değil, silah.
Silah apartman mı oldu ki? Apartman silah mı oldu?
Apartman ne oldu?
Oo, çok büyük bir silah oldu.
Bitmedi.
<laughs> Tam bitti mi şimdi?
Bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Birazdan.
Tamam peki. Evet, son parçalara geldik. Bitiyor herhalde silah. Bitti mi? Oo, müthiş bir şey oldu o ya öyle ya. Müthiş bir silah oldu. Değil mi Emre? Bay bay Emre.
Bye bye.